Isuzu Motor Limited şirketi Japonya merkezli motor ve ticari araç üretimi şirketi olarak bin dokuz yüz on altı yılında kurulmuştur. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra faaliyetleri neredeyse durma noktasına gelen şirket birçok ortaklık kurmasına rağmen istenilen seviyeye bir türlü ulaşamamıştır. Peki iflasın eşiğindeyken nasıl dünya devi haline geldi? Isuzu markası Türkiye'ye ilk ne zaman geldi? Bu videomda Isuzu markasının hikayesiyle sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak Tarihi Araçlar kanalının büyümesine katkıda bulunabilirsiniz. Hadi başlayalım. Isuzu Motor ilk olarak bin dokuz yüz on altıda Tokyo Ise Kawajima Gemi İnşaat ve Mühendislik Limited şirketi olarak faaliyetlerine başlamıştır. bin dokuz yüz on sekiz yılında İngiliz merkezli Wolseley Motors Limited ile teknik bir işbirliği anlaşması imzalayarak Doğu Asya'daki Wolseley araçlarının üretimi ve satışı için lisans haklarına sahip olmuştur. bin dokuz yüz on dokuz yılında Tokyo fabrikalarında Japonya'da üretilen ilk Wolseley modeli binek otomobili on beş A dokuz üretildi. Aradan geçen iki yılın ardından Wolseley lisanslı G P kamyonu üretimi tamamlanmıştır. bin dokuz yüz yirmi üçte Japonya'da meydana gelen büyük deprem sonrasında Japon devlet demiryolları büyük ölçüde harap olmuştu. Ülkede ulaşım ağının tekrar düzenlenmesi gerekiyordu. Bu sebepten ötürü A B D şirketleri C M C ve Ford'dan ağır inşaat araçları, kurtarma araçları ithal edilmek zorunda kaldı. Fakat bu durum bile ihtiyacı tam olarak karşılamaya yetmiyordu. Isuzu bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar toplamda beş yüz elli adet kamyon üretimi ile büyük bir iş çıkararak Japon hükümetinin ihtiyaçlarını karşılaması için kullanıma sunmuştu. Japonya'da deprem yaraları sarılmış ve yeni ihtiyaçlar doğmuştu. bin dokuz yüz yirmi yedide şirket A altı motorlu iki ton yük kapasiteli Sumida P tipi kamyon ve A dört motorlu bir tonluk Sumida M tipi bir numaralı otobüs aracını tanıttı. bin dokuz yüz otuz dört yılında şirket yapılanmaya giderek Tsurumi Automobile Industry Limited şirketi adı altında açıldı ve bin dokuz yüz otuz yedide Automobile Industries yeniden organize edildi ve yeni bir şirket olan Tokyo Automobile Industry Limited şirketi olarak bir milyon yen sermaye ile yeniden kuruldu. Isuzu şirketi Japonya'nın ulaşım altyapısını modernize etme ihtiyacını fark ederek ağır hizmet kamyonları ve yolcu otobüsleri üretmeye devam etti ve Mitsubishi Heavy Industrial ile birlikte Japon İmparatorluk Ordusu'nun başlıca üreticilerinden biriydi ve imparatora tam bağlılıkları vardı. Savaş için ürettiği araçlardan biri de Sumida M yirmi beş doksan üç zırhlı personel taşıyıcısıydı.
bin dokuz yüz kırk ikide Hino Heavy Industries Tokyo Automobile Industries'ten ayrılarak ayrı bir şirket haline geldi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japon hükümetinin Ticaret ve Sanayi Bakanlığı ile yaptığı bir toplantının ardından şirket nihayet bin dokuz yüz kırk dokuzda Isuzu olarak yeniden adlandırıldı. Isuzu ismini ise Japonya'da bulunan Isuzu Nehri'nden almıştır. İkinci Dünya Savaşı sonrası Isuzu rakipleriyle rekabet etmek için kendisine yeni ortak arayışına girmiştir. bin dokuz yüz elli üçten itibaren Hillman Minx binek otomobili Rootes Group lisansı altında üretilmeye başlandı. Minx bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar Isuzu'nun ilk binek otomobili Bellerin ve daha sonra spor otomobil Isuzu yüz on yedi Coupe aracını piyasaya sunmuştur. O zamanlar Japon pazarı için biraz fazla büyük ve pahalı arabalar üreten küçük bir üretici olan Isuzu, pazarda istediği satış performansını elde edememiştir. Bunun üzerine Rootes Group ile anlaşmayı yetersiz bulan firma uluslararası seviyede yeni bir ortak arayışına girmiştir. Japonya'daki otomobil üreticilerin sayısını sınırlamaya çalışan hükümetin baskısı altında bin dokuz yüz altmış altıda Subaru ile işbirliği anlaşması imzalamıştır. Bu ortak satış servis işbirliği nihai bir birleşmenin ilk adımı olarak görüldü. İki yıllık Subaru birlikteliğinden Subaru bin otomobili ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Mitsubishi ile yeni bir anlaşma imzalanarak Subaru ortaklığı sona erdi. Mitsubishi ile de istenilen araç üretimi gerçekleştirilemeyince bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Nissan ile eşit paylar ile kısa ömürlü bir işbirliğine girişildi. Isuzu Japon ortakları ile bir türlü istediği seviye üretim gerçekleştiremeyerek Nissan ile olan anlaşmasını da bir yıl sonra sonlandırdı. Şirket neredeyse batmak üzereydi fakat ürettikleri motora çok güvenen Isuzu birkaç ay sonra Eylül bin dokuz yüz yetmiş birde General Motors ile daha dayanıklı bir sermaye anlaşması imzaladı. Aslında şirketin General Motors ile bin dokuz yüz yirmilere uzanan uzun bir ilişkisi vardı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapılan anlaşma ile General Motors Isuzu'nun yüzde otuz dört hissesine sahip oldu. Bu ortaklık Isuzu için bir dönüm noktasıydı. Uluslararası düzeyde faaliyette olan bir otomobil firması ile yapılan anlaşma Isuzu'yu dünyaya açmıştı. General Motors'un ilk yatırımı bin dokuz yüz yetmiş ikide Chevrolet Luv'un Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan ilk Isuzu yapımı araç olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Isuzu, General Motors ile birlikte üretilen Gemini modelini Chevrolet Chevette olarak tanıttı ve modifiye edilmiş bir versiyonu Amerika Birleşik Devletleri'nde Isuzu tarafından Buick Opel olarak satıldı. Bu ortaklık sayesinde Bazı Amerikan General Motors ürünleri de Isuzu bayileri aracılığıyla Japon müşterilerine de satılmaya başladı. General Motors satış bayiliklerini kullanmasıyla Isuzu ihracatı da önemli ölçüde arttı. bin dokuz yüz yetmiş üçteki üretim hacmi bin dokuz yüz yetmiş altı yılına göre dört kat artmıştı. General Motors Isuzu ortak girişimi sonucu G M'nin ürettiği birçok aracın da Isuzu motorlarını kullanmaktaydı. bin dokuz yüz seksen birde Isuzu, Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi markası altında tüketici ve ticari araç satmaya başladı. Isuzu Piazza spor otomobili olarak satılan ilk modeldi. Isuzu'nun o dönemki başkanı Toshio Okimoto daha sonra küçük otomobil uzmanı Suzuki ile General Motors için küresel bir küçük otomobil olan S-Car'ı geliştirmek üzere bir işbirliği başlattı. Ağustos bin dokuz yüz seksen birde Isuzu ve Suzuki'nin hisse değişimi ve General Motors'un Suzuki'nin yüzde beşlik hissesini almasıyla üç yönlü bir ortak mülkiyet anlaşması imzalandı. Bunu takiben bin dokuz yüz seksen beş yılında Isuzu ve General Motors I B C Vehicle'ı kurdu. Isuzu ve Suzuki hafif kamyonetlerinin Isuzu Fargo ve Suzuki Carry, Birleşik Krallık'ta ve Avrupa pazarında yine bir General Motors firması olan Vauxhall'a ait Bedford markasıyla satılmıştır. Bu dönemde Isuzu, dizel motor ihracatçısı olarak dünya çapında kendisini ispatlamıştı ve motorları Opel, Land Rover gibi otomobillerde kullanılmıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Japon iç pazarında Isuzu tarafından üretilen otomobiller satış hacimlerinin istenilen seviyede olmaması gibi sebeplerden ötürü üretimleri durdurulma kararı alındı. Isuzu Impulse'nin A B D satışlarına bin dokuz yüz doksan ikide son verdi ve ertesi yıl Isuzu'nun A B D'de sattığı son otomobil olan Stylus'u ihraç etmeyi bıraktı. Bu tarihten sonra Isuzu tamamen ticari araç üretimine ağırlık vermiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılında Isuzu, Honda ile yeni bir araç değişim programı başlattı ve Honda Isuzu, Isuzu Rodeo'yu ve Isuzu Trooper'ı Honda Passport ve Acura S L X olarak sattı. Karşılığında Isuzu ise Honda Odyssey'i Isuzu Oasis olarak satmaya başladı. Böylece Honda markası iki S U V araç kazanmış oldu ve Isuzu markası ise ilk defa minivan araç satışına başlamış oldu. Isuzu artık dünya çapında tanınır bir marka olmuştu. Özellikle Asya ve Afrika'nın çoğunda en çok tanınan araç markasıdır. Peki Isuzu Türkiye ile nasıl tanıştı?
Anadolu Isuzu'nun temelleri bin dokuz yüz altmış beş yılında atılmıştır. Çelik montaj unvanı altında başlayan faaliyetlerin ilk aşamasında kamyonet ve motosiklet üretimi gerçekleştirilmiş. bin dokuz yüz seksen bir yılında Çelik Montaj İmalat Şirketi Anadolu Otomotiv Sanayi unvanını almıştır. Anadolu Otomotiv Sanayi tarafından bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar Skoda markalı Skoda Turco kamyonet imalatı sürdürülmüştür. bin dokuz yüz seksen üç yılında Anadolu Otomotiv Sanayi Isuzu ile teknik yardım anlaşmasının imzalanması ile Isuzu Türkiye topraklarına ayak basmıştır. İlk etapta motor ve motor bileşenleri konusunda destek sağlayan Isuzu, bin dokuz yüz seksen dört yılında Isuzu Motors Limited lisansı ile kamyon üretimine başlamıştır. Ve ilk araç N P R elli dokuzu tanıtmıştır. Üretilen araç Japon lisanslı olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında piyasaya çıkmıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Isuzu Iteku Anadolu Endüstri Holding arasında ortaklık anlaşması imzalanması ile otomotiv sektöründe ilk Türk-Japon ortaklığı kurulmuş oldu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise yapılan ortaklık ilk meyvesini vermişti. Anadolu Isuzu'nun kendi tasarımı olan midibüs ve küçük otobüs üretimine başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise belediye tipi araç üretimine başlayan Anadolu Isuzu, bin dokuz yüz doksan bir yılında en sevilen modelleri olan N K R White hafif kamyon üretimine başlamıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Gebze Şekerpınar'daki yeni fabrikasında üretime geçildi. Bu fabrikada ise N Q R kamyon üretimine başlanmıştır. iki bin on beş yılında kamyon sınıfında bir üst segmente geçilerek on beş nokta yedi tonluk yeni kamyon modeli olan Tora'nın lansmanı yapılmıştır. Toplu taşıma sektöründe de oldukça yaygın kullanılan Isuzu yarım otobüsleri pazarda önemli bir aktördür. Günümüzde birçok ticari aracıyla gönüllere taht kuran Anadolu Isuzu, otomotiv sektörü ticari araç segmentinde faaliyet gösteren, güçlü ürün gamı, katma değeri, yüksek satış sonrası hizmetleriyle yaygın bayi ve teknik hizmet yapılanmasına sahiptir. Kamyon, kamyonet, midibüs, otobüs ve pick-up segmentlerinde araç üretimi gerçekleştiren Anadolu Isuzu, ihraç pazarlarında da iddialı bir konuma sahiptir. Ticari araçların üretiminin yanı sıra pazarlamasını da gerçekleştiren şirketin üretim yerleşkesi Çayırova Şekerpınar'dadır. Anadolu Isuzu'nun üç yüz bin metrekare arazi üzerine kurulu üretim tesislerinin yıllık toplam üretim kapasitesi tek vardiyada on dokuz bin adet araçtır. Türkiye'de altmış üç ilden yüz iki yetkili servis noktası ile müşterilerine hizmet sunan Anadolu Isuzu'nun yurt dışında otuzdan fazla ülkede distribütörü bulunmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.